For a few other little chunks of my trip, I was with friends, but I would say 80% of the trip I was by myself. And I like wanted it that way. And I make videos on YouTube. I show things that I do in a day.
Günaydın arkadaşlar. Bayağıdır vlog çekmiyordum. Bayağıdır dediğim benim bayağım bir hafta bile değil aslında. Ama böyle çok fazla üst üste konuşmalı videolar çektim şu sıra. O yüzden vlogu birazcık boşladım. Maybelline'in bir etkinliği var, ona gideceğiz. Saat 2'de aslında. Şu an saat 12. Ve ben geç kalmayı sevmediğim için birazdan çıkacağım. Büyük ihtimalle oralarda dolanıp zamanın geçmesini bekleyeceğim yine. Bunun farkındayım. Ama hiç önemi yok. Gideceğim yani. Biraz ağrı kesici içeyim şimdi. Biraz dediğim bir tane. Birazcık karnım ağrıyor, regliyim. O yüzden hazırlandım. Şimdi çıkıyoruz. Evet, ben de geldim. Şimdi yürüyorum. Metrodan inince aslında biraz böyle 30 dakikalık bir yürüme mesafesi burası. Taksiye binecektim ama hava böyle o kadar tatlı esiyor hafif hafif. Götünüz donmuyor. O kadar soğuk değil ama sıcak da değil. Ben de yürümek istedim. Podcast dinliyorum. O da konu tatlı olunca bırakmak istemedim. Taksiye binmek istemedim. Biraz yürüdüm. İyi de geldi baya. Şimdi gelmek üzereyim. Zaten dönüşte yürüme ihtimalim yok yani böyle bir yokuşu. Ya imkanı yok. O yüzden bari gelirken ineyim dedim. Çok tatlı podcastler dinliyorum bu arada. Onları da bir ara, daha yeni başladım bu arada. Ya podcast dinleme gibi bir kültürüm çok yoktu. O yüzden biraz dinleyip dinleyip size de böyle tavsiyelerde bulunacağım.
Gelirken bütün hepsi. Bakın bizim ışığımızın güzelliğine bakın. Ayna yapacağız şimdi. Pinterest'ten baktık. Ben ilk mantarlı istemiştim.
Bunu yapacağım. Ben renkli bir şey istemedim duvarıma asayım diye, eve yakışsın diye böyle bunu yapacağım.
Arkadaşlar Berk beni almaya geldi çıkışta. Bana mekan kapatmış. <laughs> Erken doğum günü sürprizi olarak bakın. Hiç kimse yok. Berk ya gerçekten. Yapıyorsun bu işi. <laughs> Şimdi buranın ismi La Scarpetta. Öyle mi okunuyor?
Scarpetta.
Scarpetta.
La Scarpetta.
İtalyan restoranıymış. Buraya geldik. Makarna ve pizza söyledik. Yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar günaydın. Çok acelemiz var bugün. Niye acelemiz var diyecek olursanız Arda aradı, dedi ki kaç dakika istiyorsun dedi. Kahvaltıya gideceğiz. Ben de dedim ki 25 dakika istiyorum. 25 dakikanın 10 dakikasını harcadım. Şimdi geri kalan 15 dakikada hazırlanmaya çalışacağız. Dün bu şeye gittik ya biz, şu Maybelline'in eventine gittik ya. Şu yeni çıkmış, bunu deneyeceğim şimdi. Hadi. Ben kendi kapatıcımı süreyim de. Yani bugün normal hayatımdan çok daha fazla işimiz var, tamam mı? Öncelikle. Birincisi kahvaltıya yetişeceğiz. İkincisi eve geleceğim ve spora gideceğim. Üçüncüsü çekmem gereken işbirliğim var. Onu çekeceğim. Dördüncüsü arkadaşımın evine gideceğim. Yeni taşındı da oraya gideceğim. Şimdi bununla bunu nasıl eşitleyeceğim suratımda? Sonra eve dönüp yarına vlog editleyeceğim. Yetiştirmem gerekiyor. Ne oluyor ya suratım? Tövbe estağfurullah. Bunlar hiç olmadı. Silmemiz lazım. Silmemiz lazım. Bu yeni ürün denemeyi niye şu an yapıyorum? Halime bakın. Rengi olmadı ki. Ya of. Şurada bir durum. Kendi başıma iş çıkartıyorum işte. Ya of. Of. Salaklığın da bir şey olmalı. Silindi mi? Allah. Tamam, önce giyinelim. Bu yüzüm benim, Allah'ım yarabbim. Bir saniye, bir saniye. Yani yine niye yeni ürün deniyorsun ki şimdi?
Niye telaş oldum ki sanki Arda yetişemezsem çıkıp gidecek yani. İnsanları bekletmeyi hiç sevmem arkadaşlar. Gerçekten sevmiyorum. Bu konuda hakkaniyetli bir insanım. Kolay kolay birilerini bekletmem. Aynı hassasiyetin de bana gösterilmesini beklerim. Birazcık göz kalemi hemen 2 dakika yapabilirim. Yani bu arada gerçek anlamda 10 dakika önce uyandım. Nasıl yoğun günüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Vay be Pelo, bu yoğunlukta da nasıl ayakta kalıyorsun kızım demediniz mi? Böyle hayatta kendime bir şeylere geç kalmamayı kendime amaç edinmiş gibi davranıyorum sürekli. Geç kalabilirsin Pelo sen de. Böyle bir hakkın olmalı bence yani. İnsanları bekletebilirsin. Normal bir şey. Dyson'la tarasam bir şey olmaz bence. Tarak taraktır. Şimdi size çok komik bir şey anlatacağım hazırsanız eğer. Dün Berk'le şeye gittik ya, yemek yemeye gittik. Sonra oradayken işte konuştuk ettik. Ben dedim işte video çekeceğim. İşte konu ne olsun falan filan. En kötü date anısını sordum size. En kötü date anılarınızı yazın işte falan dedim. Yemekten sonra. Önce yemek storylerini attım. Sonra da bu story'i attım. Sonra da biri yazmış ki şeydeki dün gittiğimiz mekanın adını unuttum işte. Oradaki sen miydin? Baya kötü bir date'e benziyordu zaten falan yazmış Keko. Date miydi o arkadaşım benim? O da oradan kendine pay çıkarmaya çalışıyor, tamam mı? Bana yürüyecek. Çok kötü bir date'ti. Seni iyi bir date'e çıkartabilirim istersen. Ay Arda'ya diyeyim ki... Dur arayayım. Kaç dakika olmuş? 30. Bak tam 25 dedi. 20 dakikada hazırım. Hazırım ben. Ya bu saatte kuyumcuda ne yapıyor olabilirsin? İyi tamam, bekliyorum.
Bak bak.
Bakayım. Çok güzelmiş.
Değil mi?
Evet.
Geliyorlar şimdi.
Tamam. Kuyumcuya gitmiş ya. Kolye alıyormuş kendine. <laughs> Bari bu ruju deneyeyim. Olur mu? Arda daha gelmesine var. Bunu da merak ediyorum. Bende var mıydı acaba bundan? Annem istisnasız her sabah kedisinin fotoğrafını atıp günaydın yazıyor. Günaydın ablası yazıyor pardon. Ya inanılmaz ya. Size o hikayeyi de bir gün anlatacağım, annemin kedi hikayesini. Hatta şu anda anlatabilirim. O sırada da size annemin kedi yanına yaklaştığında nasıl çığlık atan bir insanken kedi sahiplendiğinden bahsediyorum. Ay bu renk bana olmayacak. Ay olmadı demiştim size. Neyse şöyle oldu olay. Annem böyle çok korkuyordu. Aşırı. Kediden de köpekten de. Yanına yaklaşamazdı. Böyle bir kafede yanlışlıkla ayağının yanından kedi geçse çığlık ata ata kaçıyordu falan. Hani o derece. Hiçbir şekilde bir temasa bile geçemiyordu. Bir gün bunlar dışarıda otururken kucağına küçük bir yavru kedi geliyor. Bunlar da bunu çok seviyorlar. Yani annem sevmiyor da. Annem de ondan bir ay önce falan annem böyle şey işliyor. Kanvas mı denir ona? Ne denir? El işiyle böyle resimler yapıyor. Hatta size o fotoğrafı göstereyim. Annem bir kedi fotoğrafı işliyor. Hemen ardından kucağına çizdiği kedinin aynısı geliyor. Yani birebir aynısı. Diyor ki bu benim kaderim falan. Sonra kediyi götürüyorlar eve, yıkıyorlar, ediyorlar falan. Annem dedi ki ben bu kediyi alıyorum dedi. Şu an ben bakacağım. Şey yani bir anda kadının bütün korkusu morkusu her şey bitti. Ve şu an hani benden daha çok sevdiği bir kedisi var. Nasıl Takıntılı bir şekilde onu sevdiğini size anlatamam ya. Kafayı yiyor yani onun için. Şuna bakar mısınız? Önce annemin çizdiği netle. Annemin çizdiği kanvas ve daha sonra aynısı ya. Yani siyah şeyleri bile aynı. Bakar mısınız yüzündeki? Manifestlemiş işte, görüyor musunuz? İnanılmaz bir olay yani. Şok olduk hepimiz böyle. Dedik ki daha yani geçen çizdin falan, yani hiç bilmiyorken bunu. Sonra hemen sahiplendiler o kediyi falan. Şimdi ikinci bir kediyi sahiplenmeyi de düşünüyor. Delirdi yani, kafayı yedi. Tamam, full hazırlanayım, sonra çıkıyoruz. Saçımı topladım. Bu bizim asansördeki müzikler de beni mahvediyor.
Daha güzel ya.
Bunlar güzel.
Güzel değil mi? Tamam.
Senin tarzın tam.
Ya kızmadın ama değil mi?
Kızmadım.
Tamam, anlaştık.
<laughs> Evet, nereye gidiyoruz?
Kokiş'e mi gidelim yoksa Ethem Efendi kahvaltı?
Oraya gitmek.
Bazlama gidelim mi, Çeşme bazlama?
Oraya gitmedim, buradakine.
Hiç gitmedin mi? Gel hadi bugün de oraya gidelim hadi.
Karşıdakine gittim. İyi gidelim. Bizim kahvaltı şeyleri. Lezzet yolculuğu. Geldim, evdeyim, kahvaltı yaptık. Yani çok çekemedim çünkü keyifli bir kahvaltı değildi. Böyle bir garipti yani, bilmiyorum. Çok sevmedik. Çok da gittiğimiz bir yer değildi. Yani Çeşme bazlamaya gittik işte caddedeki. Yani ben Nişantaşı'ndakini seviyordum açıkçası ama buradaki bir lezzetsizdi yani yediğimiz şeyler. Böyle bir keyif alamadık. O yüzden eve geldim. <laughs> O yüzden kalkıp gelmişiz değil mi eve? Yok. Şimdi eve geldim. Protein shake'imi içeceğim. Bir yarım saat oturup kahve içerim. Sonra spora gideceğiz. Ben niye sürekli bugün yapacağım şeyleri anlatmak istiyorum size? Anlattım zaten bir kere. Yeter. Shake'imizi yapacağız. Zaten geçen video tarifini vermiştim. O yüzden gerek yok. Ben bir 5 kilo falan alacağım. Kafaya koydum bunu.
Arkadaşlar inanmayacaksınız ama birçok şeyi hallettim. Spordan geldim, duş aldım, hazırlandım. İşbirliğinin videosunu çektim. İpek geliyor şimdi beni almaya. İpek'e gidecektim ama Allah'tan kendim gitmiyorum. O da caddedeymiş, beni alacak. Birlikte gideceğiz. En son bir yemek yemem artık kaldı. Spordan çıktım falan, yemek yiyemedim. Çok açım. Tavuk çıkarmıştım buzluktan. O yalan oldu. Buzdolabına koydum. Belki akşam dönünce yaparım. Yarın falan yemek için. Bu tavuk da hep bozulacakmış gibi geliyor. Geçen zehirlendim ya, çok korkuyorum artık. Böyle dondurayım, çözdüreyim, pişireyim, dolapta bekleteyim bir gün falan. Bayağı korkuyorum. Ben zaten bu konuda çok pimpirikliyim. Ne kadar uzun sürebilir daha? Kaç metre boyunca duyuyoruz yani. Ne dediğimi unuttum. <laughs> Unuttum ki. İşte tavuklardan artık bu yüzden korkuyorum. Geçen çok kötü bir zehirlendim. Çünkü dünyanın en kötü zehirlenmesini yaşadım. Böyle artık kusacak şey yoktu midemde. Ve mide asidimi buramı yaka yaka kusuyordum artık. Çok kötüydü. Bunu dinlemek istemezdiniz <laughs> büyük ihtimalle. Kusmayı anlatmasam olurdu ama neyse. Arkadaşlar İpek'in evine geldim ve bu ne kadar fazla kıyafet. Şurada bir dolap ve bu kıyafetlerin büyük ihtimalle 3'te 2'si falan da annenlerin evinde. Ve hala YouTube Premium'un yok. <laughs> Ay hepsi, her şeyin askıda olması çok iyi. Böyle olmalı işte. Bunu mu? Zara mı? Görmüştüm. Siyah olsa direkt alacaktım. Ama kahverengiydi bu kürk. Evet, evin devamı.
Turumuza hoş geldiniz.
Dur gösterelim. Ev yeni taşındı İpek. Çok tatlı bir ev.
Pembe şey çekme.
Oha ne büyük tuvaletin.
Annem çok kızacak bana.
Ay, benim tuvaletimin 4 katı falan.
Abi duşum alakasızca büyük.
Çok büyük hem de. <laughs> Arkada. Kısmet olur kapatmadılar değil mi?
Hayır, kapatmadılar.
Hı.
Devam ediyor.
Tamam. <laughs> Mutfak. Bir şey yok mu mutfağın? <gasps> Yeliz bağırıyor arkada. Burası mutfak. Böyle çok şeker. Evet. Orayı çekmeyeceğim. Burada böyle kısmetse olur.
Adaylarımı arıyorum. Zengin olması şartı var.
İpek'ten çıktım, şimdi eve geçiyorum. Taksi çağırdım. Survivor izleyeceğim.